Herkese selamlar ve yeniden merhabalar sevgili Oğlak Burçları. Umarım iyisinizdir. Bugün 21-27 Ağustos haftalık kahve bakımınızı yorumlayacağım. Şimdiden hayırlı güzel bir hafta olmasını temenni ediyorum. Sol tarafa bir patlayış gerçekleşti arkadaşlar. Biraz geçmişten kaçırılmış fırsatlar var. Bugün için bunları ah keşke kaçırılmasaydım o fırsatı. Ailem işte zamanında böyle bir şans varmış. İşte akrabalar yapmış. İşte şöyle yurt dışına gitmişler. Böyle böyle çocuklarına bunu yapmışlar. Siz bana niye yapmadınız? Bakın hem siz kaçırmış olabilirsiniz fırsatı. Birisiyle ya da bir durumla alakalı değerlendiremediniz belki. İşte geçen sene olabilir, ondan önceki sene değerlendiremediğiniz şansınız olabilir. Aile sizin adınıza belki karar verememiş olabilir. Böyle bir durum var. Ya da siz çocuklar için istediğinizi yapamamış olabilirsiniz. Bununla alakalı arkadaşlar tekrardan ileride aynı durumlarla karşılaşmamak adına verdiğiniz bazı kararlar var. Toplu toplu arka arkaya gelen iki tane arkadaşlar bakar mısınız? Para görünüyor. Toplu toplu paralar görünüyor ve kendinizi de bununla ilgili koruma altına almışsınız. Yani bu para benim, bu toplu toplu gelen varlık, mal, mülk, yani evde sonuçta toplu bir şeydir. Yani dağınık bir şey değil sonuçta. Bunlar araba gibi şeyler arkadaşlar. İşte iş yeri, tapan, tarla, o bu paralar değil mi? Hani böyle dağınık dağınık gelmez. Bir seferde gelir, tam gelir. Bu tarz iki tane arka arkaya olayınız var. Bu bir. İkincisi arkadaşlar burada sizlere çok güzel bir kapı açılmış. Yalnız kapıyı birazcık küçümsüyorsunuz. Yani gele gele bu kadar mı geldi? Şimdi bu kocaman olan şey birisi için 100 bindir. Onun tam böyle istediği gibidir. Tam böyle ihtiyacını karşılar. Kimisi için 100 bin, ay ben ev alacağım 100 bin çok az, yani gerisini nereden bulacağım diyebilir. Herkesin dediğim gibi büyüklük, azlık, çokluk şeyi farklı oluyor. Ama dediğim gibi sizin yatan boyunuza göre tam istediğiniz şekilde ya da bir tık az olabilir. Bu geçeceğiniz olan güzel kapı. Çok temiz gördüm ama çok da konuşmalı arkadaşlar. Hani çok tartışmalı. Evleniyor, karşı taraf zengin de ondan evleniyor. Sevdiğiniz için evleniyorsunuzdur. Ama aman zengin diye o evleniyor. Bir yere gidersiniz, ailesinin yanından kaçmak için o tarafa gidiyor. Halbuki başka bir planınız vardır. Çalışacaksınızdır, evleniyorsunuzdur. Şundan dolayı yapıyor. Sırf bana inat olsun diye çocuk doğurdu, torun yaptı. Yani biraz bu tarz laflarla da karşılaşabilirsiniz. Halbuki çocuk, çocuk yani sonuçta seviyorsunuzdur, yaparsınız. Biraz böyle konuşmalar olabilir. Kendinizi ve çevrenizi aydınlattığınız çok güzel bir dönem. Birazcık aile, akraba konuları sizi bu dönemde harmanlayabilir. Onlarla çok sıkı fıkı bazı görüşmeler olabilir. Eskiden bazı insanlar, yani eski akrabalar, eski arkadaşlarınız bazı şeyleri sormak adına sizleri arayabilirler. İşte hastanede çalışıyorsunuzdur. Arkadaşınızın bir tanıdığı ya da ailesinden biri rahatsızdır, hastadır. Aklına direkt siz gelirsiniz. Niye? Çünkü hastalıkla alakalıdır. Ya da bir mesleğiniz vardır. Direkt ilk aklına siz geliyorsunuzdur. Küs olsanız hani yardım eder. Oğlak burcu iyidir. Hani böyle bir olayda da düşmanlık etmez, kırmaz beni. En azından bir şeyler söyler diye sizi arayabilirler. Akrabalar da arayabilir. Burada kocaman bir N harfi var.
Eğer sevgili arkadaşlar sizlerin adınızda soyadınızda bir N harfi varsa bayağı belli. Yukarıya doğru bir çıkışınız var. Bu yukarıya çıkışınız bir para olayı ile ilgili ya da bir evlilikle ilgili olabilir. Eğer ki evliyseniz, bakın ciddi ilişkiler söz konusu. Eğer ki evliyseniz evliliğinizin daha üst kademeye çıktığını, yani dersiniz biz birbirimize aşığız ama bir yerlere gidip de çok fazla şey paylaşamıyoruz. Neden? İşte maddiyattan dolayı. İzin alamıyoruz ya da izin alabilirsiniz. İşte o istediğiniz noktaya ulaşırsınız. Haneye para gelebilir, daha üst noktaya bu şekilde hani daha çok anı biriktirirsiniz vesaire. Bu tarz bir olayınız olabilir. Genel olarak bir bolluk bereket durumu var. Derseniz Pınar benim adımda soyadımda ne falan hiçbir şey yok. Yani bu harf kesinlikle yok. Sizler için arkadaşlar bir harekete geçme durumu söz konusu ama çok büyük. Sadece kendiniz harekete geçmiyorsunuz. Hani öyle bir şey ki. Hani tek başıma ben şöyle bir şey yapmak istiyorum dediklerinde aa tamam sen yap, nasıl istersen öyle yap gibi bir şey değil. Bakın bütün aileyi etkiliyor. Taşınacaksınızdır, bütün aile hep beraber taşınırsınız. Evleniyor musunuz? Tek başıma hadi evlendim hadi bay bay deyip gidemezsiniz. Sonuçta oradaki yani aileyi de hep beraber böyle telaşa sürükleyen, böyle herkesi ilgilendiren bir olay var. Bebektir, odur, budur. Herkesi etkiliyor. Böyle herkesi ayaklandıracak bir olay var. Hadi tatile gidelim, hadi şuraya gidelim, hadi buraya gidelim. Herkesi böyle toplayıp bir şeyler yapma durumunuz var. İkinci bir şans durumu zaten az önce bahsetmiştik. Geçmişteki bir şeylere üzülmeyin. Çünkü hayatınıza girecek bakın bazı insanlar olabilir ya da bazı işte bir yerde gördüm şöyle bir reklam var. Şöyle bir şey karşıma çıktı, ben de ona kayıt oldum. Şansıma da oldu deyip de böyle internette orada burada arkadaşlarınızdan falan öğrendiğiniz şeylerle bir şeyler yapabilirsiniz. Ya da aklınızda bir fikir varsa ve bir türlü bunu ortaya koyamıyorsanız, çocuklarınız da aynı şekilde bu dönemde bunu yapmak için bir fırsat bulma durumunuz var. Şimdi arkadaşlar burada güzel bir şeyler geliyor ama birazcık gözde ahlı vahlı bir mal. Hani yani bir mal vardır ama herkesin gözü onun üzerindedir. Böyle bir olay görünüyor. Dibinde bir fare var. Etrafınızdaki insanlara çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü konuşmaları, yapısı sahte olan ve sizin kazancınızdan kendisine bir pay çıkartacak çok fazla insanlar var. Buna birazcık dikkat etmeniz kıymetli olacaktır. Şöyle bir bakıyorum. Arkadaşlar bir de biraz harcamalara dikkat etmek gerekiyor. Ben sizin maddiyatınızı bilemem. Milyoner misiniz? Başka bir durumda mısınız bilemem. Ama birazcık harcama anlamında dikkat etmeniz önemli olacaktır. Ve yatırım değişiklikleri yapabilirsiniz. Çünkü bir yerden alıp başka bir yere koyuyorsunuz ama kaybetmiyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim. Dolardayken euro, eurodayken dolara geçme ya da hep parasal bir şey biriktiriyorsunuz. Aman kağıtları yırtılır, ben bir altına geçeyim, bir kısmını çevireyim. Yani böyle bir fikir olabilir ya da yatırımlarınızı farklı şekilde değerlendirebilirsiniz. Hani böyle çeyrekleriniz vardır, topladınız, bilezik yaptınız. Gene altın altındır yani. Hani kaybolmadı, gitmedi, harcanmadı, pul olmadı. Hani böyle bir şeyler değerlendirme durumunuz görünüyor.
Açık söylemek gerekirse. Onun haricinde burada ekstradan bir durum görmedim. Güzel. Şimdi arkadaşlar burada bakın bir süreden beri anlaşma yapmaya çalıştığınız birileri var ama anlaşamıyorsunuz. Belki partneriniz, yani görüşmeseniz de aranızda mesafe de olsa bakın hala isteyen, bu iş de olabilir. Siz de çalışmak istiyorsunuzdur. Onlar da sizi zaten az çok evet biz bu kişiyi istiyoruz. Biz seni işte sen müdür olmak istiyorsun, biz de seni buna uygun görüyoruz. Sen gelinimiz damadımız olmak istiyorsun, biz de seni buna uygun görüyoruz. Seninle partner olmak istiyorum. Sen beni uygun görüyorsun. Ben de seni uygun görüyorum gibi bir durum var. Ama bakın arada bir iki kişi arkadaşlar, hem bir kişi var onun adına karar veriyor. Karşınızdaki şirketin, kişinin adına karar veriyor. Hem de iki kişi daha var arkadaşlar. Bu kişiyle sizin aranızı kesiyor. Bakın sanki bir elinde silah var, sizi tehdit ediyor. Aman onunla görüşmeyeceksin, o bizim arkadaşımız, o şöyle, o böyle, burada çalışmayacaksın. İşte ben varken sen mi müdür olacaksın? Ben şöyleyken sen mi geleceksin? Sen şimdi onlara gelin damat mı gidiyorsun? Eskiden bana da gelinim damadım diyorlardı gibi bazı konuşmalar olabilir. Tabii ki kendinize göre bu kısmı alın. Biraz böyle bir sizin işte sonradan gelmişsiniz gibi, siz bir şeyleri hak etmiyormuşsunuz gibi, işte o koltuğun, o yerin, o kişinin başka bir, yani çok iyi olmayacak bu tabirim ama sahibi var. Hani sen kimsin? Sen zaten geçicisin. Şu anda biz problem yaşıyoruz ama benim değerim anlaşılacak. Bu koltuğun, bu yürekteki şeyin sahibi de benim gibi bir konuşma yapılabilir. Çünkü siz gayet sakin dururken buradaki insanlar bir acayip bir tavır içerisinde, farkındaysanız. Tepeden böyle maymun gibi gelenler, buradan size bir laf atmaya çalışanlar. Bu kişilerle aranıza bir mesafe koymuşsunuz. Özellikle de SU harfi olanlara, SUY harfi olanlara ve E V A harfi olanlara dikkat etmeniz önemli olacaktır. Şöyle bir arkadaşlar niyetinize bakıyorum. Niyet kısmınız çok çok temiz akıyor. Yukarıdan gelen şu ele bakar mısınız? Şu şekilde. Bu arada sağdan geliyor, soldan değil. Gayet güzel. Sağdan uzatılan eller yardım elidir. Sağdan uzatılan ellerde bir şey vardır ki içinde böyle yumurta gibi böyle temiz görünen bir şey var sevgili arkadaşlar. Bu da sizin bazı konularda tekrardan şansınızı deneyebilme ihtimalinizi, yenilikler yapmanızı ya yeni başlangıçları. Yani çok fazla böyle yeni başlangıç denildiği zaman hayatımı sıfırdan kuruyorum gibi olabilir. Ama ilişkiye bile yarım kaldık, hadi bir daha deneyelim gibi olaylarınız dahi olabilir, onu söyleyeyim. Ve maddi manevi anlamda da bu dönemde size uzatılacak güzel eller var. Bu elleri çevirmemeniz önemli olacaktır. Ve sizin aynı şekilde sağ eliniz alan taraftır. Yani emek verdim, sevgimi verdim, her şeyimi verdim, zamanımı verdim. Bunun bir karşılığı olmalı. Ya ilahi adalette ya da benim gerçekten elle tutulur, gözle görülür alacağım bir sonuç var. Ben bunu bekliyorum, bunu almaya hazırım dediğiniz bir dönem. Niyetinizin olduğu kısımda arkadaşlar gayet güzel bir akış gösterdi. Tertemiz oldu. Aa, bakın her şeye rağmen yine de bakın bir kavuşma var. Görüyor musunuz?
Yani buradaki kişiler çok fazla önemsemeyin, onu söyleyeyim. Çünkü birisiyle kavuşacaksanız, bir işe kavuşacaksanız ve o yer sizin hakkınızsa öyle ya da böyle aldığınız bir dönem güzel arkadaşlarım. Şimdiden hepinize hayırlı uğurlu güzel bir hafta diliyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlarınızı yorumlar kısmında da yazmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.